Dostluk, ahbaplık, haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Cenab-ı Allah hepinizin şehadetini kabul eylesin. Rabbim onu nur içinde yatırsın. Cenaze namazını tarif ediyorum. Önce niyet ediyoruz şu şekilde. Merhume yani bayan, bayan için namaza uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bir bilim insanıydı, bir cumhuriyet kadınıydı. Topluma yararlı çalışmalar yaptı. Kitap kaleme aldı. Öğrenci yetiştirdi. Bütün hayatı boyunca ülkenin aydınlanması için mücadele etti. Yaptıklarından dolayı, ülkeme yaptığı katkılardan dolayı şükranla anıyoruz. Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı diliyorum.